Harika bir oyun. Aman ne geri çekil. Ödevini yapmalısın. Matematik beklemiyor. Hadi dersini oku. Of ya. Ama annem kesinlikle beni burada bulamayacak. Quentin, banyoda ne yapıyorsun? Ödevini yapmalıydın ama. Çabuk ev ödevi için otur. Bunu bana ver, bu da senin için. Ama eğlenceyi kaçırıyorsun anne. Ama burada kesinlikle beni bulamayacak. Ay, sanırım annem yine beni ders okumaya gönderecek. Saklanmalıyım. Aa, düşüyorum. Tamamdır. Tişörtü temizlemeliyim, yıkamalıyım. Vay canına. Bu ne böyle? Dolabımın arkasında bir oda var. Ben de yeni öğreniyorum. Ve burada kendi gizli oyun odamı yapacağım. Şimdi her şeyi buraya getireceğim. Dikkatlice getiriyorum. Bu da ihtiyacım olacak. Tabii ki küçük buzdolabınsız yapamam. Rahat oturacak yer. Ve tabii ki kediyi de alacağım. Ah evet. Eğlenmek için ihtiyacım olan her şey var burada. Ve tabii ki sevgili kediciğim de burada. Ama yine de bir şeyler eksik. Tabii ya. Odadan oyuncak getirmemiz gerekiyor. Bunların hepsine ihtiyacım olacak. Aa, bir fikrim var. Fazladan ışığa ihtiyacım var. Işıkları oturma odasından alacağım yavaşça. Annem fark etmedi, çıkardım. Şimdi ise fark edilmeden gitmeliyim. Bu ne böyle? Işıklarım nereye sürünüyor? Onu takip etmeliyim. Aa, tabii ya. Quentin, dolapta benden saklanıyor musun? Oh hayır, anne geldi. Ne yapacağım, ne yapsam? Oh, tabii ya. Bir fikrim var. Kediciğim yardımcı olacak. Dostum yardım et. Kendin çıkmıyorsan göstereceğim sana. Aa, bu kedimiz. Işıklara sarılıp kaçtın mı? <laughs> Ne kadar tatlısın. Hadi gidelim, seni besleyeceğim canım. Oh, geçti. Fark etmedi. Devam edebiliriz. Buraya bir neon tabela asalım.
Harika. Ne kadar çok ışık olursa o kadar iyi olur. Burada ise Minecraft figürlerimi koyacağım. Buraya ise en sevdiğim cipslerin bulunduğu bir bölge olacak. Sen burada duracaksın ve kolumu tutacaksın. En sevdiğimiz masaya koyacağım. Ve sadece oyun odam için ışıkları atacağız. Vay canına, odam inanılmaz derecede havalı görünüyor. Çabucak bir şeyler oynamak isterim. Ah evet. Sonsuza kadar burada kalmak isterim ki annem beni bulmasın ve ödev çalışmamı zorlamasın. Neler oluyor? Hayır, hayır, hayır. Telefonumun şarjı bitti. Bense oyunu bitiremedim. Ama iyi bir fikrim var. Bir sürü oyun var dışarıda. Hepsini almalıyım. Ah ne kadar da zor bir çıkış. Vay canına. Bu benim geçen Cadılar Bayramı'ndan kalma süslü elbisem. Kıyafeti değiştirmeliyiz. Hop, bu da değil. Ailem Meksika'dayken almıştı bunları. Değiştirelim. Vay be, işte bu tam gereken. Ninja kostümü annemin fark etmemesi için oyun konsollarını alabileceğime yardımcı olacak. Hadi deneyelim.
Bunu böyle dolaba koymalıyım ki Quentin derslerden kaçmasın. Ve dolabı anahtarlarla kapatacağım. Ve anahtar tabii ki hep benimle olacak.
Oo, işte bu anahtara ihtiyacım var. Onu annemin boynundan nasıl çıkarabilirim? Onu nasıl alacağım fark etmemeli. Aa, tabii ya, bir fikrim var. Havalandırmaya gideceğim. Burada çok yer var. Kesinlikle onun üzerinden doğrudan anneme gidebileceğim. Ne kadar uzak ya. Umarım kaybolmamışımdır.
Ah, baharatları tamamen unutmuşum. Buradaydı.
Ha, tam yerindeyim. İşte annem. Anahtarı boynundan yavaşça almalıyım.
Kim var burada? Ah, bana mı öyle geldi yoksa anahtarı birisi çekti. Neyse.
Of ya, olmadı. Planım işe yaramadı.
Temizlik zamanı. Halıyı süpüreceğiz.
Hedef tespit edildi. Şimdi kesinlikle her şey yoluna girecek. Sadece ipi bu şurikenle keseceğim. Evet, işe yaradı.
Anahtar bende. Annem de hiçbir şey fark etmedi. Dolabı açma zamanı. Vay be, ne kadar konsol var burada. Bu benim VR gözlüklerim ve kulaklıklarım. Ve en sevdiğim oyunum. Ve PlayStation da burada, harika. Evet, şimdi ise oyun odam gerçekten havalı oldu. En sevdiğim oyunları oynayabilirim. Ve annem bana kola içmeyi yasaklamayacak. Of, cips bitti. Ne yapsam? Yine tatlılara ihtiyacım var. Biliyorum, mutfağa gitmeliyim. Aa, hayır hayır. Annem beni yakalayacak. Saklanın. Oh, geçti, fark etmedi. Tamam, mutfaktan çıkması için dikkatini dağıtmam gerekiyor. Sanırım Bay Kulak bana yardımcı edecek. Hadi git. Yapabilirsin. Sadece beni fark etmemesini umacağım.
Anlamadım. Bu ses de ne böyle? Quentin sen misin? Neden ödevini yapmıyorsun?
Evet, işe yaradı. Sadece bakalım annem ne yapmış. Bu ne? Brokoli mi? Kabus. Hayır, kesinlikle böyle bir şey yemeyeceğim. Fırında ne var? Aa, hiçbir şey mi? Belki çekmecelerde bir şey var. Evet, tatlı bir hazine buldum. M&M's makinesi. Onu alacağım. Ama yavaş çalmamız gerekiyor. Olamaz. Bu çok ağırdı. Şekerlerim doldular. Annem kesinlikle beni fark edecek, ne yapsam? Ah, tabii ya, kaçmam gerekiyor. Ay, şimdi düşeceğim. Ah, bu tatsızdı. Hayır, annem geliyor.
Garip, banyo ördeği oturma odasında ne yapıyor? Hayır, şimdi düşeceğim. Kim düşürdü tüm bonibonları? Ah, kedicik sen misin? Neyse sorun değil. Endişelenme, her şeyi toparlayacağım. Tatlı canım benim.
Sanırım annem beni fark etmedi. Odaya saklanmalıyım.
Geldim geldim. Merhaba çocuklar, geçin.
Merhaba Bayan Smith.
İçeri gelin. <laughs> Ah, ne kadar da tatlı. Bana çiçek mi getirdiniz? Teşekkürler çocuklar. Hadi gidin Quentin'in odasına.
Pekala millet. Hadi kılık değiştiriyoruz. Quentin'in annesi söylediği gibi gerçekten inandı. Evet, gerçekten akıllı gibi davranmak çok da zor değil. Tüm bu yapay sivilceleri yıkadım. Hah, bunu çevirelim ve kitapları atalım. Aynen öyle. İhtiyacımız var. Çünkü onların içinde bunu sakladım. Bende ise konsol var. Çocuklar burada mısınız? Hadi içeri gelin.
Vay canına Quentin, çok havalı bir oyun odam var. Oo, baksanıza. Ben böyle şarkı için bunu getirdim. Hadi açalım. Bende ise cips var ve kola. Harika. Hadi biraz oynayalım. Andy, seni yakalayacağım. Göreceksin. Aynen öyle. Sadece rüyanda görürsen, anladın mı? Ben şanslıyım.
Bu gürültü de ne böyle? Deprem mi? Sanırım Quentin odasından geliyor kabus. Şimdi göstereceğim onlara. Ne? Bu dolaptan mı geliyor sesler? Çocuklar, siz ders çalışmaya gelmişsiniz ama proje yapıyordunuz.
Anne, her şeyi açıklayabilirim.
Biraz eğlenebilirim yoksa tüm gün temizlik, yemek pişirme. Çocuklar, siz de ders çalışın yoksa annenizi arayacağım.
Evet bayan.
Videoyu sevdiysen kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutma. Yakında görüşürüz ve güle güle.